Arkadaşlar herkese merhabalar. Canlı yayınlarını göremiyoruz ya da daha sonradan izleyemiyoruz diyen e, birçok arkadaşım var. Bunun istinaden e, hazır elime de telefon almışken şöyle bir video çekeyim istedim. E, arama kısmına Ahmet Yakut diye kanalımı yazarsanız değerli dostlar, karşınıza e, sayfam çıkacak. E, abone olmayanlar abone olabilir. Ayrıyeten buradan tümü kısmını seçerek tüm bildirimlerden de rahat rahat haber al- alabilir. Videolar, anlık canlı yayınların e, bütün bildirimleri anlık olarak bildirim olarak telefonunuza düşecektir. Ayrıyeten şöyle sayfaya baktığınızda arkadaşlar canlı kısmına geldiğimizde en son canlı yayın burada zaten bugün dokuz Ekim iki bin yirmi üçte, yani bugün Yeşilyurt'ta bir deprem olmuştu. Sabah saatlerinde bu yayını yapmıştım. Buradan anlık olarak da bütün canlı yayınlara tekrar tekrar ulaşabilirsiniz. İsterseniz de videoları yine en son paylaşılmış haliyle buradan izleyebilir ya da shorts yani kısa videoları da buradan göz atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, sevgiyle kalın, duayla kalın. Hoşça kalın.